Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Bu ah nerede, vah nerede?
Millet
Bu millet ah nerede?
Ben bilmiyorum vallahi hacı.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Seni gördüm.
Ayıp olmaz mı? Rock grubu solisti Burak ve Aylin dünya evine girdi. Genç çift davetlilerle doyasıya eğlendi. Gelin ve damadın misafirlere de bir sürprizi vardı.
Sen hep bana bak, bana gül. Sen hep beni sev, beni gör. Sen yalnızca beni sev, yalnızca bana baksın o gözlerin.
Şimdi In The Club'dayız. Bakalım içeride bizi hangi sanatçı bekliyor?
Neredesin Tango?
Aman güzel yavaş yürü aman.
Hola dayı. Hello dayı. Çok iyi. Hola dayı. Ben bilmiyorum vallahi hacı. Muhittin'e soralım, gel bakalım. Muhittin.
Kanıma giriyorsun tabii çok sevdin. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah. Barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağın.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım. Yoldaki taşa değersin neden o güzelim. Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım. Dokuz kardeşe değersin neden o güzelim. Aman güzel yavaş yürü canım cananım. Yoldaki taşa değersin neden o güzelim.
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sevdim bu iki gözüm, ben dileyemem özür. Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm.
Şimdi de kafelerin kalbi Beygir'deyiz. Bakalım bu hafta neler olmuş.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Şehrin after'ı diye adlandırdığımız In the After'da bakalım bu hafta neler olmuş. Hep birlikte izleyelim.